Attentioner ile Dikkatimi Topluyorum programı. yedi on sekiz yaş çocukların dikkat ve ilgili tüm yürütücü işlevlerini etkili bir biçimde iyileştiren bir grup eğitim programıdır. Program, Almanya Bremen Üniversitesi'nde nöropsikolojik tabanlı bir program olarak geliştirilmiştir. Attentioner ile Dikkatimi Topluyorum programının tüm oturumlarında kolaydan zora doğru uyaranlar, şifreler ve etkinliklerle çocuğun seçici dikkat, bölünmüş dikkat, odaklanma ve zamanlama işlevlerini etkili biçimde iyileşmesini hedefliyoruz. Seçici dikkat, birden çok uyarıcı arasında dikkati sadece istenen uyarıcıya yoğunlaştırabilmeyi, bölünmüş dikkat, aynı anda birden fazla görevi yapabilmeyi, odaklanma, iç ve dış uyaranlardan etkilenmeden dikkati tek bir işe odaklayabilme, zamanlama, yapılması gereken etkinliği belirli bir süre içerisinde tamamlayabilmeyi geliştirir. Bununla birlikte program, çocukların dikkatlerini daha iyi toplamalarını ve sürdürebilmelerini sağlar. Kendi başlarına problem çözme yeteneklerini destekler. Sorun çözme becerisi ve öfke kontrolünü sağlamayı da destekler. Ödül sistemi ile davranış düzenlemesini ve başarı motivasyonunu destekler. Çocukların organizasyon becerilerini geliştirir. Sosyal davranış becerilerini arttırır. Diğer programların aksine çocukların kendi başlarına problem çözme yeteneklerini destekler. Hem bir sorunu farklı yollardan çözebilmeyi geliştirir hem de engellenme toleransı gelişmiş olur. Sonuç olarak tüm program boyunca günlük hayat simüle edilmiş olur.